Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi karavanımızın iç izolasyonu yapılırken bizim de yavaş yavaş elektriğe geçmemiz lazım. Niye? Çünkü izolasyon bitince biz iç yüzeyini kaplayacağız. Kabloların da bu kaplamanın altında kalması lazım. Onun için kablo borularını geçirmemiz lazım. Kablo borularını da elektrikçilerin bu inşaatlarda kullandığı kablo borularından kullanmayı düşünüyorum. Kabloları onların içinden geçireceğim. Olur da yarın öbür gün bir sorun olursa kolay bir şekilde kabloyu çekip yerine yenisini atabilmemiz lazım. Şimdi şu bölmeyi kesip dışarıdan erişilebilir bir kapak yapmıştık hatırlıyorsanız. Elektrikle alakalı tüm aksamları buraya koymayı düşünüyorum. Aslında kombiyi de buraya koyacaktım ama yetmiyor. Çok sıkış tıkış, elin girmeyeceği böyle kötü bir şey de yapmak istemiyorum. Böyle rahat rahat geniş, güzel böyle kabloların boncuk gibi dizildiği, her yere erişimin elimizin uzandığı, rahat rahat müdahale edebileceğimiz güzel bir sistem yapmak istiyoruz. Öncelikle sizin sistemi komponentlerini bir göstereyim. Gel şöyle Mustafa. Bu arada içeride izolasyon çalışmaları devam ediyor. Biz de burayı bir ön prova yapalım dedik. Şimdi öncelikle sistemimizde 2 adet 200 amper lityum akü var. Lityum akü dediğimiz aslında bu işte bizim cep telefonlarımızdaki bataryalar. Bunların bir tanesi 200 amper. İki tane 200 amperimiz var. Burada bir tanesine şu an 150 yazıyor. Bunu firma yanlış yollamış. Şimdi ben de farkında değildim. Az önce de firma sahibiyle görüştüm. Sağ olsun arkadaşlar da çok ilgili şey yaptılar. Hemen dediler yenisini yolluyoruz diye. Bunun bir tanesini değişeceğiz şimdi. Şu an akülerimiz iki tane lityum akümüz. Onları bu şekilde konumlandırmayı düşünüyorum. Onun dışında bir tane burada güneş panelimiz için bir şarj cihazımız var. MPPT diye geçiyor. Bunu kaç watt almıştık biz? Da yazması lazım. 60 amper aldık. Doğru. Şöyle bizim 3 güneş panelimizin maksimum tam verimde sağlayacağı değer, yanlış hatırlamıyorsam firmanın bana söylediğine göre 48 amper filandı. Aslında 45 amperlik bir şarj cihazı bize yeterliydi. Zaten o 48 amperlik tam kapasitedeki şarjı büyük ihtimalle zaten biz en iyi güneşte bile elde edemeyeceğiz. Hani onlar büyük ihtimalle o değeri vermez ama yine de maksimum değerinde cihazı zorlamayacak bir değer olsun dedik. Hani fazla fazla da ısınma yapmayacak. Onun için 60 amper MPPT'yi böyle seçtik. Güneş şarj cihazımızı. Bunun dışında bir tane Bu şebeke şarj cihazı diye geçiyor. Bir yere gittiğimizde işte bu kamp alanlarında şeylerde orada hazır 220 beslemeler var. Biliyorsunuz kampçılar daha iyi bilir. Benim şu ana kadar tecrübemin olduğu bir mesele değil açıkçası. Veya işte garajınızdayken, evinizdeyken yola çıkmadan önce şarj etmek istiyorsanız, hava kapalıysa, aküleriniz boşaldıysa 220 bir besleme ile beraber akülerinizi şarj etmek için bu şebeke şarj cihazımız. Dışarıdan alacağımız 220 ile bunu şarj edebileceğiz. O da böyle. Burada bir cihazımız daha var. Hop Cemşit, dikkat et. Bu da yerli bir cihaz. Bunu da YouTube'da videolarını izlemiştim. Hani benim yerliye karşı olan hassasiyetimi biliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir cihaz yapmışlar. Ben hani izlediğim videolardan tatmin oldum. Tabii kullanma fırsatım olmadı ama iyi olacağını, üreten firmanın da yarın öbür gün bir sorun çıktığında arkasında duracağına inanıyorum en azından. Bu cihaz bizim alternatörden şarj cihazımız. Yani araba çalışırken, motor çalışırken ki şarj dinamosunun ürettiği elektrikten de biz buradaki yaşam akülerimizi şarj edebileceğiz. Ama burada şöyle bir sorunumuz var. Bizim arabamız Unimog bildiğiniz üzere 24 volt. Karavanın sisteminde tamamen 12 volt kuruyorum. Niye 24 kurmadım? Çünkü aksesuar bulmakta 24 çok sıkıntılı. Lambasında şeyinde. Onun için karavanımızın tüm sistemi 12 volt olacak. Çünkü 12 voltta seçenek sınırsız ama 24 olunca zorlanmaya başlıyorsunuz. Bu cihazın özelliği şu. Sizin şarj dinamonuzdan gelen 24 voltu 12 volta çevirip şarj edebiliyor. Veya 12'yi 24'e de çevirebiliyor. Veya işte 12 12 de şarj edebiliyor. 24 24 de şarj edebiliyor ve bunu otomatik algılayarak yapıyor. Hani sistem şunu check ediyor. Bakıyor ki şarj dinamosundan kaç volt geliyor. Öbür taraftaki akü kaç volt. Otomatik olarak bunu tespit edip yapıyor. O anlamda çok güzel ve sabit amperde şarj sağlıyor. Amper dalgalanması yapmıyor. Şarj dinamonuzdan düşük amperde gelse, yüksek amperde gelse düşüğü yükseltip yükselti de alçaltarak sabit bir değerde şarj imkanı sağlıyor. Yine bunu arabanız kapalıyken, motor çalışmıyorken de otomatik olarak oradanki şarjı kesiyor. Çünkü bu sefer ne olur? Akülerinizi, hani arabanın akülerini boşaltarak buraya aktarmaya devam eder. Bu cihazın öyle de bir güzelliği var. Bunu nasıl algılıyor? Tabii çünkü araba çalıştığında belirli bir voltajın üzerinde şarj dinamosundan elektrik gelecek oradaki kablodan. İstop ettiğinizde ise bu voltaj düşüyor. Onu siz buradan set ediyorsunuz belirli bir değere. O değerin altına düştüğünde otomatik olarak şarjı kesiyor. Bunun şöyle bir tane de ufak LED Değil, LCD bu. LCD ekranı var. Bunu da kabin içerisinde elimizin altında görebileceğimiz bir yere koyacağız. Burada da bu değerleri gösterecek. Bu ayarları da yine buradan yapabileceğiz. Aynı şekilde bizim, bunu ben ekstra olarak istedim. MPPT'nin de yani güneş enerjisi panelimizin de kabinin içerisinde bir göstergesi olmasını istedim. Bu da remote meter olarak geçiyor. Bunu da ekstra olarak satın aldık. Bunu da kabin içerisinde yine bu göstergelerimizin olduğu yere monte edeceğiz. Bundan da güneş panellerimizden ne kadar volt geldiğini, nasıl kaç amper şarj geldiğini, işte şarj durumunu, akü durumunu vesaire bundan görebileceğiz ekstra olarak. Haricen bir de bizim bunu ben Çin'de yaptırdım. Henüz daha kutusunu da açmadım. Kabinimizin içinde tabii bir kontrol panelimiz olacak. Hani bunu ben düğmeli yapmak istemedim. İşte lambaları açacağız, işte invertörü açacağımız, kapayacağımız. Bu arada buna geçmeden burayı atladık. Şunu da çek Mustafa. Burada bir de 3000 watt tam sinüs bir invertörümüz var. 220 volt elektriği çevirebilmemiz için. 220 volt bizim karavanımızda hemen hemen neredeyse 220 volt kullanacağımız bir aksam yok. Her şeyimiz, aydınlatmamız, buzdolabımız, ısıtıcımız, başka elektrikli olan televizyonumuz, hepsi 12 volt. Bizim 220'ye nerede ihtiyacımız var? Birincisi klimada. Bu Truma'nın bir klimasını aldık. Onu göstermiştim zaten ama onu ayrı bir video zaten çekeceğiz takarken. Klima için 220 lazım bir. İkinci olarak da bir tane bulaşık makinesi aldım. Çünkü kampta en büyük dert bulaşık yıkamak oluyor. Zaten kamplar yeme içme üzerine, en azından bizim için öyle. Hani bu göbeği makarna yiyerek yapmadık biz. Kampta pişiriyoruz, yiyoruz, şey yapıyoruz. Tam böyle yayılacağız, keyfini çıkaracağız derken bir bulaşık sorunsalı çıkıyor. İşte bulaşığı kim yıkayacak muhabbeti oluyor. Tabii bu arkadaşlarla giderken öyle oluyor. Onun için çoğunlukla plastik milastik kullanmaya çalışıyoruz. Bulaşık çıkmasın diye. Bunda doğaya zararı var. Onun için biz bir bulaşık makinesi aldım. Tezgah üstü bir bulaşık makinesi yarım. Hani tam boy bir bulaşık makinesi değil. Henüz tam olarak nereye nasıl sığdıracağımdan da emin değilim ama şansımı zorlayacağım bir şekilde o bulaşık makinesini sisteme dahil edeceğiz. İşte bu invertörümüz olursa bir de bulaşık makinesi için lazım olacak. Onun dışında arabanın karavanda 220 ile çalışan bir aparatımız olmayacak ama yine de biz içeriye bir ya da iki tane priz koyacağız. Çok da arabanın içerisinde 220 dolaştırma, 220 volt elektrik dolaştırma taraftarı da değilim ama iki yere 220 koymayı düşünüyorum. Ne olabilir? Belki bir saç kurutma makinesi duştan çıkınca kullanma ihtiyacı olabilir.
Başka 220 ile çalışacak şu an aklımda olan bir şey yok ama ilerleyen zamanlarda ihtiyaç hasıl olabilir. Onun için her ihtimale karşı bunu da yapacağız. Dönelim dedik, bir de kontrol panelimiz var. Buraya tabii bir pano yapacağız. Kontrol panelimiz de şu, hani düğmelerle lambaları açıp kapatmayacağız. Bizim buraya bir şey yazmışlar, Çince ne yazmışlar bilmiyorum ama Uğur yazmışlar devamına. Bu firmayla bayağı bir uğraştım açıkçası bir ay kadar. Bu kendimize özel menümüzü tasarladığımız, işte logomuzu vesairesini hepsini bu işletim sistemi oluşturduk, bir tane yaptırdık. Bu ekrandan dokunmatik olarak biz içerideki tüm lambalarımızı, aydınlatmalarımızı açıp kapayabileceğiz. İnvertörümüzü kapatıp açabileceğiz. Haricen kirli ve temiz su tanklarındaki su seviyelerini görebileceğiz. Doluluk oranlarını görebileceğiz. Batarya doluluk oranlarını, voltaj oranlarını görebileceğiz. Dış ortam sıcaklığını görebileceğiz. Başka da bir şey göremeyeceğiz herhalde. Bunlar yeterlidir diye düşünüyorum. Şu an aklıma gelenler bunlar da, yanlış hatırlamıyorsam. Bu bizim gene içeride olacak olan ekranımız. Tüm sistemi bundan kontrol edeceğiz. O ekrandan işletim sistemine şurada bir rölemiz var dijital. O ekrandan bu röleye gelen sinyallerle buradan çıkış alacağız ve işte lambalarımızı öyle yakacağız, invertörümüzü öyle çalıştıracağız vesaire. Dolayısıyla bu bizim buradaki işimizi çok ciddi anlamda kolaylaştıracak. Bir de bu var. Dolayısıyla buraya ne yapacağız? Ve bunun kabloları var burada. Buraya ne yapacağız? Buranın arkasını şöyle bir marin kontra plakla şurayı kapatacağız. Akülerimizi değişiklik olmazsa büyük ihtimalle buraya sabitleyeceğiz. Bu şarj cihazlarını vesaire bu karşıki kontra plağımıza sabitleyeceğiz. Şöyle güzel kapağı açtığımızda bu kablolar buradan inci gibi yürüyecek. Tüm sisteme dağılacak, dizilecek ve burada şık bir görüntü elde edeceğiz. Niyetimiz o şekilde. Şu an bunun hesaplamaları, ayarlamalarını yapıyoruz. İşte nereye ne gelecek? Mümkün mertebede yerden tasarruf etmeye çalışıyoruz. Burayı ne kadar hani az şekilde işgal ederek yaparsak, aslında buraya ben planımda şu arkada gözüküyor, Truma'nın kombisini de koymayı planlamıştım ama bunu koydum mu o istediğim görseli burada elde edemeyeceğim. Çok sıkış tıkış elin ayağın girmeyeceği bir yer olacak. Otur otura da yoruldum Mustafa, kalk bakalım ben. Ufak ufak yaşlanmaya başlayan bir adamım. Her ne kadar genç olsak da yaşlılık belirtileri göstermeye başladık. Dolayısıyla her ne kadar tüm bu koca gözü elektrik sistemine ayırmaya içim çok el vermiyor olsa da Gönlümdeki arzu ettiğim o güzel görüntüyü elde edebilmek için de biraz ferah bir alana ihtiyacımız var. Yine çalışmalarımı devam ettireceğim. Buradan ne kadar alan tasarruf edebilirsek, ne kadar dar alanda bunu yapabilirsek bizim için o kadar iyi. Şöyle gel. Şu da turumamız, kombimiz, su ısıtma sistemimiz. Onu da bir aksilik olmazsa gidişat oraya koyacağız gibi gözüküyor ama şuraları bir zorlayacağım. Bir bakacağım şimdi ne oluyor, ne bitiyor diye. Olmazsa öyle yapacağız. Ama hepsini burada çözebilseydik iyiydi. Gerçi o sanırım herhalde biraz dışına ısı da verir. Çok da elektrik sistemlerinin yanında olması doğru da olmayabilir. Onu bir daha değerlendireceğim. Şimdilik burayı burada keselim. Birazdan bu organizasyonu yaptıktan sonra bu kabloların nereye hangi kablo gitmesi gerekiyorsa onların borulamalarını yapmaya başlayacağız ki ondan sonra yüzeyini kapatacağız. Sonra buradan kabloyu saldık mı istediğimiz yerden alacağız. Evet, şimdi içeride nerede elektriğe ihtiyacımız olduğuna karar vermemiz lazım. Şeylerimiz oradan gelecek, kablolarımız. Şuradan bir kablo kanalıyla şu profilin arasına gireceğiz. Şimdi şurada bir buzdolabımız var. Dolayısıyla bizim bir şurada buzdolabı için 12 volta ihtiyacımız var. Bir buzdolabı için burada 12 volta ihtiyacımız var. Burada mutfak tezgahımız var. Mutfak tezgahında elektrikli bir aletimiz var mı? Aslında teoride yok. Ocağın çakmaklığı herhalde, ona bakmadım bak. Onu da bilmiyorum. Ocağın çakmaklığının 12 volttan çalışacağını varsayıyorum. Ki büyük ihtimalle öyledir. O zaman ocağın altına denk gelecek bir şuraya ocak için bir tane 12 volt bırakalım. Eğer gerekmiyorsa da farklı bir şey için kullanırız. Bir tane de buraya bir kablomuz gelmesi lazım. Tavanda dört köşe ambiyans led aydınlatmamız olacak. Onu herhangi bir yerden tavana bir kablo attık mı zaten bizim bu yanlarda komple tavan üzerinde böyle burada dolaplarımız olacak. Dolayısıyla o dolapların içinden o kabloyu istediğimiz gibi yürütebiliriz. Ama yine de şuraya madem geldik, buradan yukarıya bir kablo kanalı atalım. Ve şurada bir 12 voltumuz olsun. Şuraya tavan diyorum.
Bir buraya kablo çıkacağız. Şimdi burayı geziyoruz sırayla. Bu kontrol panellerimiz vardı. Cemşit, sen işine devam edebilirsin. Sorun değil. Doğal ortamımızdayız. Sorun yok. Film belgesel çekmiyoruz yani. Bu kontrol panellerimiz var. İşte şeyleri açıp kapatacağımız, lambalar açıp kapatacağımız, şey yapacağımız. Şimdi o konuda biraz kararsız kaldım. Şöyle bir düz mantık yürütüyorum. Karavanın içine girdiğim gibi benim lambaları açabilmem lazım. Dolayısıyla kapımız orada. Mustafa. Elimi öyle yaptım. Çek oğlum. Heh, kapımız orada. Dolayısıyla benim mantığım şunu söylüyor. Ben buradan girdim mi şuraya elimi atıp lambayı yakabilmem lazım. Onun için kontrol panelinin burada olması lazım. Şimdi burada şöyle bir sıkıntım var. Buranın arkası duş. Hani ıslak ortam. Bu kabloları buraya getirmek riskli olabilir. Ondan dolayı bir endişem var. Onun dışında da şöyle bir çekincem var. Sonuçta burada yaşam alanımız burası. İçeriye girdik, kapıyı kapattıktan sonra yine buradan her şeyi kontrol edeceğiz. Burası çok ters bir yer mi diye düşünüyorum. Bu kontrolleri yapmak için. Olmaya da bilir. Şimdi eğer paneli buraya koyarsak buranın bir burayı şeyden yapacağız. Su kontraplandan, marin kontraplaktan yapacağız. Marin kontraplan iç yüzeyini bu bizim daha önce size gösterdiğim CTP levha vardı. Plastik benzeri bir malzeme. Ondan su sızdırmazlığını sağlayacağız zaten. Kablosunu arkadan geçiremeyiz. Önden de geçiremeyiz ama şimdi kafama şöyle bir fikir geldi. Bunu şöyle yapabiliriz. Ben böyle sesli düşünmeyi ve düşündükçe de tasarlamayı da seviyorum. Aslında hani bunlar bilgisayarda şu an çizilmiş, planlanmış şeyler değil. Şu an planlıyoruz. Buraya şöyle bir şey yapabiliriz. Şu an aklıma geldi. Buranın marin kontraplanı koyduk. Şurası döndü. Zaten üzerine CTP ile kapladığımızda burası beyaz olacak. Buraya şöyle üstten doğru bir kutu yaparız abi. MDF'den. Kutunun arkasında bir 1 santim kadar boşluk kalır. Kutu da buraya böyle, onu da böyle bir şekilli yaparız. Bunun üzerine bir desen olur. Farklı bir renkle. Daha doğrusu şu beyazın haricinde dolapların böyle kenarlıklarında, alınlıklarında kullanacağımız MDF rengi, ağaç desenli neyse ondan buraya bir kutu yaparız. Kutunun içine de bunu gömersek hem suyla teması olmaz hem buradan girdiğimde kontrol edebilirim. Peki eğer kontrol panelini buraya alırsak bu kontrol panelinin kablosunu buradan oraya kadar yürütmemiz lazım. Şimdi o zaman şuraya yazmamız lazım. Şu an kontrol paneli Paneli kablosu buraya gelecek. Bunu nereden yürütelim? Bunu ben tavandan yürütme taraftarıyım. Dolayısıyla bu profilleri delip onun borusunu o profillerin içinden geçirmek lazım ama mümkün mertebede profilleri az delmek istiyorum ki dirayetini, kuvvetini azaltmayalım diye ama her halükarda zaten profilleri biz gene bol ve sık attık. Yine de orada çok bir kaybımız olacağını düşünmüyorum ama yine de gönlüm el vermiyor. Onun için şöyle bir şey yapabiliriz. Profildeki delikleri mümkün mertebe kayıtlara yakın atarsak daha az en azından zarar vermiş oluruz diye düşünüyorum. Kontrol panelinin kablosu ya böyle gidecek, ona yine düşünürüz. Ya da buradan aşağı inecek, orada yok. Onu çok beğenmedim. Ya da şöyle gidip oradan gidebilir. Ha, öyle olursa ne olur? Komple tavanı delmeyiz. Şuradan bir tane profil deleriz. Şu arkaya gittik mi orada zaten dolabımız var. Dolabın içinden arkadan o kabloyu oradan yürütüp oraya gene indirebiliriz. Onu yine ikisinin arasında bir değerlendirme yapacağız. Dolayısıyla kontrol panelini buraya aldığımızı varsayıyoruz. Gelelim buraya. Burada banyomuz. Banyoda bir tane lambaya ihtiyacımız var. Işık. Dolayısıyla tavana bir ışık koyduğumuzu varsayarsak buraya banyo ışık, buraya bir kablo gelecek. Buraya bir kablo gelecek. Burada bir aynamız olacaktı. Aynada da bir ışık aydınlatma olacak. Aynanın ışığını da buradaki kablodan alırız. Onun için buraya ayrı bir kablo çekmemize gerek yok. Onun dışında banyoda farklı bir elektrik kesinlikle kullanmayacağız. Sadece tavanda bir aydınlatmamız olacak. Burada banyo ışığımız var. Gel gelelim klimamız burada. Klima buraya bir 220 gelecek. Klima 220. Buraya 220'lik kablo çekeceğiz. Orada bir şeyimiz yok. Tavana orta yere spot koyar mıyız koymaz mıyız bilmiyorum. Çok emin değilim. Büyük ihtimalle spot koymayacağız ama bir spotlar da aldım. Onlara bakacağım. Tavanlardaki aydınlatmaları nasıl yapacağımı bilmiyorum halen de. Burada dört köşe şeylerin üzerinde Ambiyans aydınlatmamız olacak. Ve spot ledlerimiz var. İşte mutfak tezgahına takacağız. Dolap altlarına zaten spot ledleri takacağız. Dolap altlarına taktığımız spot ledlerin zaten kablolarını dolap içlerinden geçireceğiz. Ayrıyetten tavanın ortasında bir lambaya ihtiyacımız var mı? Tavan karanlık kalır mı? O konuda endişem var. Zannetmiyorum. Yine değerlendireceğiz. Belki ortaya bir iki spot atmak zorunda kalabiliriz. Evet. Başka nerede elektriğe ihtiyacımız var? Burası yatak alanımız. Kafamızın burada olacağını varsayıyorum. Öyle planladım. Dolayısıyla kafamızın yanında bir telefon şarj ünitesi olması lazım. Dolayısıyla buraya bir telefon şarj için bir 12 volt geleceğiz. Şuraya bir kablo gelecek. Bir tane de oraya gelir. Oraya bir de şurada bir TV'miz olacak. Şuraya bir tahtamız olacak. Tahtanın arkasında TV, bir ayakla beraber şurada Cemşit'in şu an çalıştığı yerde bizim yattığımız yerden izleyebileceğimiz bir televizyon. Yatmıyorken de burada otururken de ayağı şuradan çevirip şöyle koridor tarafını alıp buradan izleyebileceğimiz bir şey olacak. Dolayısıyla bir TV elektriği kablosu da buraya çekeceğiz. Yatak yerine bir tane şey koyduk. Telefon şarj koyduk. Şimdi kabin içerisinde bir yere bir tane 220 priz koyacağız. Bazı eşyaları 220, şu an aklımda olmayan ama çalıştırabileceğimiz. Bu arada şeyi atladık, ona da döneceğiz. Duş aldık diyelim, çıktık. Burası mutfak tezgahımız, orası yatağımız. Saçımızı saç kurutma makinesiyle kurutacağız. Nerede kuruturuz? Onu düşünüyorum. Nerede kuruturuz? Nerede 220'yi kullanırız? Mutfak tezgahında yapmak biraz saçma olur. Yatağa yakın olabilir, oturma grubunda olabilir. Onun için bir yere 220. Nereye koyalım çocuklar? Hadi fikir verin bakalım. Nereye 220 priz koyalım? Banyoya yakın olmasını istemiyorum. Bir defa 220. Yani yine ne kadar buraya koymak saçma da desem sonuçta bağlayıp çekeceğiz. Burada da çok alanımız yok. Mutfak tezgahın üstüne koymamız daha mantıklı geliyor bana. Burası tezgahımız. Şuraya ocak, 12 volt bu. Şöyle de bir avantajımız var. Şimdi söylüyorum ne olduğunu. Şuraya 220 priz. Bir tane de bulaşık makinesi aldık demiştik. Bulaşık makinesini de lavabo tezgahın altına koyacağımızı Varsayarsak ya lavabo tezgahının altına ya da şurada buzdolabının altına ya da üstüne, çünkü buzdolabı tavandan tavana kaplamıyor olabilir. Şuraya bir de 220 priz bulaşık makinesi için buraya bir 220 bulaşık makinesi 220. Onu da buraya çekeceğiz. Oturma grubumuz, burada oturuyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Sohbetimizi ediyoruz. Konuşuyoruz. Yine çağımızın hastalığı 12 volt telefonlar. Buraya yatağa da döneceğini varsayarsak burada şarj aletlerine ihtiyacımız var. Kesinlikle bize burada şarj aleti lazım. Buraya 12 volt şarj aleti koyacağız. Kaldı ki çocuklar da burada hani yatıp tabletlerini seyredeceğini varsayarsak şarjları bitecek. Şarja takacaklar. Böyle geliyor. Ya duvara yapacağız. Şimdi burada şöyle bir handikapımız var. Burada oturacağız. Arkamızda minderliklerimiz var. Çok yüksek yaparsak saçma olur. Ayak altına koyabiliriz. O zaman yatak haline geldiğinde kullanılmaz. Ne yapalım? Minder arkasında kalacak şekilde yapsak saçma olur. Minder üstünde kalacak o zaman. Yani çok da zorlamanın anlamı yok. Orası zaten açılır. O zaman bir tane şuraya koyabiliriz. Camın kenarına. Aynen. Evet. 12 şarj. Anam yazamıyorum da. 12 şarj bir tane buraya koyduk. Üstte dolaplarımız var. Dolabın içinden zaten kablolarımızı yürütebiliyoruz. Dedik. Evet. 12 şarj oraya koyduk bir tane. Başka, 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 başka. Benim aklıma şu an başka bir şey gelmiyor. Klimamızı koyduk, buzdolabımızı koyduk. Ocağımızı koyduk. Bulaşık makinemizi koyduk. Yattığımız yere şarj ünitesi koyduk. Televizyon için kablo koyduk. Oturduğumuz yere de bir tane şarj ünitesi için kablo koyduk. Mutfağa bir 220 priz çektik. Mutfağa ayrıyetten 220 bulaşık makinesi için çektik. Klimanınkini çektik derken yani ayarladık, çekeceğiz. Ne lazım? Dışarıya da elektriğimiz lazım. Çünkü dış aydınlatmaları yapacağız. Onu şöyle yapalım. Dış aydınlatmalarımız ledler almıştık. Onları yerine takalım. Delelim içeriden nereden kabloya ihtiyacı varsa onları öyle belirleyelim. Bir de dışına şeyimiz var. Tentemiz var. Thule'nin otomatik açılan tentesi. Bir de tentenin motoru için elektrik lazım bize. Evet, buradan bir de dışarıya vereceğimiz bir elektrik. İki tane elektrik hattı olacak. Bir aydınlatma bir şey.
Biz karavanın bu tarafında oturacağımız için dış aydınlatmayı buraya yapacağım. Ama oraya da bir aydınlatma yapabiliriz. Hatta arkaya da yapabiliriz. Şimdi onları da değerlendirelim. Nereye ne takacağız? Atlamadan. Başka şimdilik benim aklıma gelen bir şey yok. Bunların kablolarını yavaş yavaş çekmeye başlayalım. Ondan sonra yine bir gözden geçiririz. Eksiğimiz varsa onları tamamlarız.